Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz coğrafi keşifler. Dünyayı olumlu ve olumsuz şekilde çeşitli açılardan etkileyen önemli bir olay. Size bu dersimde kısaca coğrafi keşifler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, konuya başlamadan önce keşif hakkında, keşif kelimesi hakkında size bilgi vermem gerekirse, keşif daha önceden var olan ancak bilinmeyen şeylerin ortaya çıkarılmasına denilmekte. Bu kelime icat kelimesiyle karıştırılmakta. Keşif daha önceden var olan ancak bilinmeyen şeylerin ortaya çıkarılmasına denilmektedir diyorum ve coğrafi keşifler konusuna giriş yapıyorum. Demin arkadaşlar bahsettiğim coğrafi keşifler önemli bir olay, önemli bir konu. Niçin önemli? Coğrafi keşifler sonucunda dünya siyasi, ekonomi, dini ve diğer açılardan değişecek. Hala etkileri çocuklar bugün bile kendini göstermekte diyorum ve coğrafi keşifler neye denir diyerek derse başlıyorum. Arkadaşlar, 15. ve 16. yüzyıllarda Avrupalıların yeni ticaret yolları bulmak amacıyla yapmış oldukları keşif hareketlerine coğrafi keşifler denilmekte. Coğrafi keşiflerin sebepleri. Evet arkadaşlar, coğrafi keşiflerin birkaç sebebi var. En önemlilerini sizlere paylaşacağım. Birinci sebep, İpek ve baharat yollarının Müslümanların ve Türklerin elinde bulunması. Daha doğrusu Osmanlı Devleti'nin elinde bulunması. İkinci sebebimiz, Avrupa'da coğrafi bilgilerde gelişme sağlanması. Üçüncü sebebimiz, Avrupa'nın Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmek istemeleri. Dördüncü sebebimiz, Avrupa'da cesur gemicilerin yetişmesi ve gemicilik sanatının ilerlemiş olması. Arkadaşlar, özellikle İpek ve baharat yolunun Osmanlı'nın denetimine girmesi Avrupalıları Osmanlılara muhtaç bir hale getirmişti. Osmanlı'nın hakimiyetinden, Osmanlı tekelinden kurtulmak için Avrupalılar daha sonra coğrafi keşiflere başlayacaklar. Coğrafi keşiflerin başlamasında coğrafi bilgilerin gelişmesi ve gemicilikteki gelişmelerin de çok büyük katkısı olacak. Ve arkadaşlar, coğrafi keşifler daha sonra başlayacak.
Şimdi görüyorsunuz coğrafi keşifler haritası. Özellikle İspanya ve Portekiz'den çocuklar başlayacak. Aşağıda görmüş olduğunuz Bartolomé Dias, Vasco da Gama, Magellan, Elcano, Kristof Kolomb, Amerigo Vespucci ve daha ismini sayamayacağım birçok kaşif, denizci keşif hareketlerinde bulunacaklar. Özellikle arkadaşlar bakın burası Avrupa. Avrupa'dan yola çıkıp Afrika'nın bakın batısından, burası Atlas Okyanusu. Buradan Afrika'nın güneyinden, şurası Madagaskar ve şu istikametten Hindistan'a ulaşacaklar. Önemli bir olay. Birazdan bahsedeceğim. İlk keşfimiz Ümit Burnu'nun keşfi 1487. Portekizli denizci Bartolomé Dias Afrika'nın güneyinden evet yeni bir yol bulacak. Şu an görüyorsunuz. Şurası Afrika, Afrika'nın güneyi. Bugünkü Güney Afrika Cumhuriyeti topraklarında. Şurası Ümit Burnu. Avrupalılar için Hindistan'a, uzak doğuya giden bir yol, ışık olduğu için, umut olduğu için buraya Ümit Burnu denilecek. Daha sonra 1492 tarihinde Kristof Kolomb Amerika'ya gidecek. Amerika'yı Hindistan sanacak. Ama daha sonra çocuklar bu kıtaya ismini verecek olan kişi Amerigo Vespucci. Amerigo Vespucci buranın yeni bir kıta olduğunu daha sonra anlayacak. Diğer bir keşif Hint Deniz Yolu'nun keşfi 1498. Vasco da Gama denizci kendisi. Şurası bakın Ümit Burnu. Buraya gelecek. Afrika kıyısından devam ederek Hint Okyanusu'ndan evet Hindistan'a ulaşacak. Şu istikamette. Bu da çocuklar önemli bir keşif. Ve Magellan ve Elcano 1519'da İspanya'dan hareket ederek, şurası İspanya, Amerika kıtasının güneyinden, Asya'nın güneyinden Avrupa'ya ulaşmışlar.
Bu da önemli bir keşif. Sürekli batıya doğru eğer gidilirse aynı noktaya ulaşılacağını ispat. Arkadaşlar, coğrafi keşiflerin sonuçlarına gelirsek, coğrafi keşiflerin askeri, siyasi, ekonomik ve dini açıdan sonuçları olmuştur. Coğrafi keşifler hem dünyayı hem de Osmanlı Devleti'ni etkilemiştir. Özellikle Osmanlı Devleti'ni coğrafi keşifler olumsuz bir şekilde etkilemiştir. Coğrafi keşiflerin sonuçları: 1. Avrupalılar sömürge imparatorlukları kurmuşlardır. Örneğin İngiliz Krallığı gibi, İngiliz Sömürge İmparatorluğu gibi. Avrupalılar yeni kıtalar bulacaklar. Yeni yerler keşfedecekler ve keşfettikleri yerleri sömürecekler. Mesela Amerika'yı, Afrika'yı, Avustralya'yı hem yer altını, hem yerüstü kaynaklarını, hem insani kaynaklarını sömürecekler ve bunun sonucunda da sömürge imparatorlukları kuracaklar. İkincisi, yeni yollar keşfedildiği için Akdeniz limanları ve İpek ve baharat yolları eski önemini kaybedecek. Bunun yerine Afrika'nın batı sahilleri, yani Atlas Okyanusu limanları önem kazanacak. Bu da Osmanlı'yı olumsuz etkileyecek. Çünkü İpek ve baharat yolları Osmanlı'nın denetimi altındaydı. İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi demek, Osmanlı Devleti'nin ekonomik anlamda olumsuzluk yaşaması demek. İlerleyen konularda bu konu üzerinde duracağım. Diğer bir sonuç, Avrupalılar yeni bitki ve ürünler tanıyacaklar. Mesela domates, patates gibi. Bir başka bir sonuç, Hristiyan misyonerler sayesinde Hristiyanlık bu yeni kıtalara, yeni bulunan yerlere yayılacak. Ve diğer sonuçları hakkında derslerimde bilgi vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Esen kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.